İlk taksit.
Parayı toparlamışsınız.
Hallettik.
Daha sonra ne yapacaksınız? Var mı bir plan program?
Ödemeyle ilgili. Bilmem yani eniştemin dediği gibi bir yolunu bulacağız. Tamam mı? Var mı bir eksiği?
Yok. Bahattin Usta'ya selam.
İyi günler.
Civan, sorunun hallolmasına sevindim.
Başını ağrıttı, kusura bakma.
Ne demek canım? Ablamlar çok sıcak insanlar. Babam hala o geceyi anlatıyor. Bir gün de biz sizi bekleriz.
Tamam bakarız. Allah'a ısmarladık.
Yapabileceğim başka bir şey varsa?
Haber veririm, sağ ol.
Dosyayı al, iyice araştır. Tapu, belediye, nerede ne varsa.
Özel bir sebebimiz var mı yoksa?
Bak bakalım dükkanı almanın başka bir yolu var mı?
Peki Şahin Bey.